Sadece bir finans kuruluşu değilsen, kendini bu topraklara vakfedersin. Geleceğe emin adımlarla yürümek için bilgini, birikimini vakfedersin. Ekmeğini paylaşmak ister, gönlünü vakfedersin. Herkes emeğinin karşılığını alsın diye imkanlarını vakfedersin. Biz bin yıldır memleketine fayda sağlayan vakıf kültüründen ilham alarak başarı basamaklarını beşer beşer çıktık ve 5 yılda katılım finans sektörünün en güçlü sermayeli kuruluşu olduk. Bugün de milyonlara iş, sofralara aş, yarınlarımıza umut olmak, değerlerimizi sonsuza dek yaşatmak için insanımızın kazanması, ekonomimizin büyümesi ve hayırlara vesile olmak için bütün varlığımızı hayata vakfediyoruz. Vakıf Katılım, ortak geçmiş, ortak gelecek.